Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün İskender gömeceğim ve o ne diyor sorularını cevaplayacağız.
Cevaplayacağız.
<laughs> Tabii ki de olmazsa olmazım ablam.
Merhaba. <laughs> Neyse.
İlk defa bir tane şişeyi sağlam açılmamış buldum. Arkadaşlar sonunda bana nasip oldu. Çünkü evde her zaman birileri açıyor.
Ben.
Duygu olsun, Özlem olsun, annem olsun, Duygu olsun, Duygu olsun.
Duygu olsun. Duygu olsun.
Şöyle dolduralım kolamızı. Ya çok güzel sesi var.
Çok güzel oldu.
Bugün normalde şey konuşacaktık, dost kazığı. Yine çünkü bir sürü dost kazığı illaki olmuştur. Yani benim lise hayatım boyunca, üniversite hayatım boyunca falan filan hepimizin başına gelmiştir. Demeyin sen fazla enayi misin falan filan diye. Evet enayiyim ama hani her şey üst üste olmuyor yani. Hani sonuç olarak hepimizin rahat bir 10 <laughs> tane ihanet hikayesi vardır diye düşünüyorum. Sıkmamak adına da şey konuşmayı düşündük bugün. O ne diyor? Erkeklerin kadınlara sormak istediği sorular ya da yanlış bildiği şeyler vesaire.
Evet.
Bu şu aralar çok popüler. Ben çok takip ediyorum, çok seviyorum. Yani kendi ilgi alanım, yani ilgi alanım derken sevdiğim şeyleri çekmek istiyorum.
Yani aslında erkekler birkaç kişiye göre cevaplıyor, bir şeyler var sanıyor ama biz de bunu yorumlamak istiyoruz aslında. Bazen yanlış şeyler de söylenebiliyor.
Bu arada İskender olay.
<laughs> Afiyet olsun.
Neyse ki Duygu döner yedi, o yüzden yutkunarak bakmıyor bana.
Cansu diyet döner yedim. Neyse. Şimdi.
Kepek ekmekli döner.
<laughs> Şimdi sana soru soruyorum.
Sor.
İlk ben cevap vereyim, yani cevabı da söyleyeyim. Sen de bunun üstüne yorum yap, olur mu?
Tamam.
Şimdi bir erkekle normal arkadaşlık kurduğunuzda size de tıpkı erkek arkadaşlara davranıldığı gibi davranılmasını mı istiyorsunuz demiş.
Bir daha sor, anlamadım.
<laughs> Bir erkekle normal arkadaşlık kurduğunuzda size tıpkı erkek arkadaşlarına davrandığı gibi davranılmasını mı istiyorsunuz?
Hayır tabii ki de. Hı. Ya tabii bu kişiden kişiye değişir. Ama genel olarak arkadaşlar kadınlar kadın gibi davranılmasına, karşısında bir kadın varmış gibi davranılmasından hoşlanır. En krosundan yani bayağı kro kadınları da gördüm. Hani erkekler şey oluyorlar böyle, wow işte çok kro bir kız, işte ne bileyim çok erkek gibi, erkek arkadaşlarıma davrandığım gibi davranabilirim diye düşünüyorlar ama yanılıyorsunuz arkadaşlar. Kadınların kalbi çok kırılıyor.
<laughs> Mesela yorum olarak da şey yazmış. Buna cevap da vermişler. Diyor ki bana doğal yaklaşılmasını istiyorum. Bir erkek arkadaşına yaklaşımından daha farklısını istemiyorum demiş biri de mesela.
Yani şöyle, bence o arkadaşın demek istediği şey şu.
Sınırlarını bilsin diyor.
Yani çünkü kadınlar bundan çok çekiyorlar. Bizim herhangi bir arkadaşlık tavrımızı erkekler flörtöz olarak görebiliyorlar.
Hı.
Bizim samimi bir davranışımızı, anaç bir davranışımızı erkekler flört olarak görüyorlar.
Hı hı.
Biz öyle görmüyoruz. Şimdi erkeklerle bizim kafa yapımız çok çok farklı birbirinden. Bence orada arkadaşın demek istediği şey şu. Yani bana arkadaşı gibi davransın. Yürümesin. Bence o manada demek istedi o.
Hı.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben de sınırlarını bilsin, erkek arkadaşı gibi davranmasın.
Kız arkadaşı, normal bir kız arkadaşı gibi davransın.
Evet.
Yani illa erkek gibi davranmak zorunda değil bana flört ya da sevgili olarak görmemek için.
Sırrını aşmasın, temastan kaçınsın.
Evet.
Biri de yazmış ki, sizle nasıl arkadaş oluruz? Sadece birkaç kez konuştuğum kadınlar var ve onlarla gerçekten iyi arkadaş olabiliriz gibi hissediyorum.
Yani bir kadına nasıl mı arkadaş olunur?
Evet.
Arkadaşlar eğer bir kadın sizin onunla yavşadığınızı ya da ne bileyim gereksiz yere durduk yere jest yaptığınızı görürse ya da içinize çok düştüğünü, içine çok düştüğünüzü görürse, sezerse dahi, kadınlar çok hızlı şekilde sezerler. Sizden kaçarlar.
Hı hı.
Yapmanız gereken abi samimiyet. Gerçekten arkadaş olmak istiyorsanız olmanız gerekiyor. Yani çünkü genelde kadınlar bunu anlıyorlar. Gerçekten bunu isterseniz ben bu insanla arkadaş olmak istiyorum ve samimiyetinizi belli edebilirsiniz bir şekilde.
Hı.
Art niyetli olmadan. Zaten kadın sizin arkadaş olmak ister.
Ve bence biraz da bonkör olması lazım. Ya bazı arkadaşlar var, tamam karşılıklı olsun bir şeyler. Bazıları çok cimri oluyor ya.
Ama bu kadınlar için de geçerli.
Tabii ki de.
Mesela şöyle ki erkek olan arkadaşlarım bana bir şeyler daha fazla ısmarlayabiliyor. Ha belki diyeceksiniz şimdi tamam işte sen kızsın diye falan. Ama görüyorum ki erkek arkadaşlarına da bir şeyler ısmarlıyorlar.
Hı.
Kadınlarda bu biraz daha az.
Hayır, ben onu söylemiyorum. Yani ne yapıyorlar biliyor musun? Bazı erkekler var, kadınlara yükleniyorlar. Kız arkadaşım zaten diye onlara kilitliyorlar hesabı sürekli.
Yani ben bu zamana kadar hep cimrilikten yana çok şanssızdım ya. <laughs> Yani gerçekten her zaman bak bundan dolayı çok sıkıntı yaşadım. Duygu da hep bana dedi ki sen gerçekten bir enayisin. Ama gerçekten böyle sevdiğim insanlarla bir şeyi paylaşmayı çok severim. Ama onlar <laughs> benimle paylaşmayı sevmiyorlar. Ya
Yani değişikler ya. Gıcık oluyorum böyle insanlara.
ben çok gıcık oluyorum.
Ya parası yoksa anlarım.
Cimri insanlara
Ama her şeye para verip sadece arkadaşına yapmıyorsa ya da sevgili yapacak tarzda kızlara parasını harcayıp bana harcamıyorsa ve ben ona bonkörsem,
aynen öyle. Hı hı. Bir çıkarı yoksa bir şey ısmarlamak istemiyor insan.
heh, aynen çok gıcık. Neyse diğer soruya geçeyim.
İğrenç bir şey. Hı.
Kadınların çoğu tok sesli erkekleri mi tercih ediyor?
Tok ses dolu, tam, olgun ses demekmiş. Ses önemli bir şey.
Gerçekten önemli.
Yani istediği kadar yani göze hitap etmeyen bir yapısı olsun. Ne bileyim işte burnu, kaşı, yüzü, gözü çok asimetrik olsun falan. Ama eğer güzel bir sesi varsa, güzel bir kokusu varsa, bakımlıysa vesaire, çoğu kız bundan etkileniyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Daldın yine uzaklara.
Sorulara bakıyorum.
Yani bilmiyorum.
Neden kendiniz gibi olmayıp süslenip püslenip güzelleşmeye çalışırken kendinizi çirkin gösteriyorsunuz? Bu ne ya?
İğrenç bir şey bu.
Mesela böyle erkekler olmamalı. Sanki kendileri için.
Yani böyle erkekler kapatılsın bence.
Bence de.
Yani bütün erkekler kapatılmasın ama böyle erkekler kapatılsın. Yani şöyle. Gerçekten şöyle bir şey var. Kadınların çoğu kendi ve diğer kadınlar için süslenirler. Bu bir gerçek abi.
Evet.
Erkekler için süslenen kadınlar da var. Zaman zaman erkekler için de süsleniyoruz bu arada yani.
Erkekler de kadınlar için çok dikkat etmeye başladılar.
Tabii ki de erkekler sadece erkek kadınlar için süslenirler. Ama kadınlar genel olarak kadınlar için, kendi için az miktarda da erkekler için süslenirler.
Hatta bence kadınlar
Yani canım benim size güzel gözükmek için falan değil. Ama bir kadın bana dediği zaman çok güzel olmuşsun, çok güzel bir kadınsın. Anladın sen.
sonra ya. Yedinci soru. Yedi mi? <laughs> Nasıl oluyor da <laughs> nasıl oluyor da dokunsak ağlıyorsunuz?
80. soru.
Sizce bu duygusallık mı yoksa kadınlara has bir psikopatlık tarzı mı?
Ya <laughs> Benim tanıdığım çoğu erkek benden daha duygusaldı.
Hoş yani. Kaba insan ya.
Bir tek sevgililik için söylemiyorum bu arada. Normal arkadaşlarım da öyle. Yanımda ağlamaktan, küçük şeyleri büyütmekten. Hatta bence erkekler daha duygusal.
Kadınlar yapısal olarak çok düşünen canlılar ve duygusal olmaları çok normal. Bu bir psikopatlık değil. Bu yapısı gereği bu şekilde. Daha hassas, daha narin.
Yani arkadaşlar şöyle de bir şey var. Erkekler çok çok daha duygusal bu arada. Ama sadece toplum yapısı, bir tek Türkiye için söylemiyorum. Genel olarak bu yabancı ülkelerde de var. Erkekler ağlamaz mantığı, erkekler ağlamamalı. Bu bir zayıflık falan. Sadece kadınlar ağlar, kadınlar narindir. Hayır. Çocuk ruhlu ve duygusallık açısından erkekler kadınlara bin basar. Sadece erkekler kendilerini dizginliyorlar. Numara yapma, numaracı.
Ve ben
Sen de ağlıyorsun evde biliyoruz.
ve
Yalan söyleme. <laughs> Ki çok şahit oldum. Hiç ayıp değil. Kadınlar için de aynı şekilde. Ve şöyle bir şey var.
Kadınların hormonları da çok fazla değişken.
Hı hı.
Ya mesela hormon değişikliği yaşadığım dönemlerde ben aşırı duygusal oluyorum. Kimi kadın mesela çok sinirli, hani mesela duygu çok sinirli oluyor.
Ben
Gergin oluyor. Tabii ki de çünkü inanılmaz bir sancı çekiyoruz.
hormon. Hı.
Yenileniyoruz yani bu aslında bakarsan evet normal hayata çok adapte olduk.
Evet.
Modern hayata çok fazla bunu çok normal bir şeymiş gibi gösteriyoruz ama yansıtmamaya çalışıyoruz, hayata devam etmeye çalışıyoruz ama gerçekten bir kadın için bu dönem çok zor.
Yansıtmamaya çalışıyoruz. Hı, doğru.
Sadece alıştık.
Evet, maalesef.
Yani düşünsenize her ay yenileniyoruz. Her ay <laughs> hormonlarımız yenileniyor. Tabii ki de duygu değişimleri yaşayacağız. Tabii ki de sinirleneceğiz, ağlayacağız, üzüleceğiz, kırılacağız.
Evet.
Çünkü o hassas dönemimizdeyiz yani.
Hatta bence kadınlara ayda bir kere bu şey için izin verilmeli.
İhtiyaçlarımız oluyor.
Evet.
Gelgitler olayı kesinlikle doğru. Hani bu Cem Yılmaz bunu çok espriye vurdu zamanında. Çok dalga geçildi. Ama gerçekten gelgitlerimiz var. Çünkü bizim isteğimiz dışında gelişen bir şey bu.
Hı hı. Evet.
Ben testlerde falan gördüm böyle Orkun Işıtmak falan böyle videolar çekti ya. Yok, Orkun Işıtmak değildi herhalde. Birileri böyle videolar çekti. O ağrıyı, sancıyı gösterecek şeyler, hissettirecek.
Hı hı. Evet.
Dayanamadılar. Yapamadılar. Ateşler içinde yandılar yani. O yüzden bence bir erkek olarak bir kadını eleştirmek ya da bir kadın olarak bir erkeği eleştirmek yanlış.
Doğru.
Anlayamazsınız çünkü. Erkek değilsiniz ya da kadın değilsiniz.
Diğer soruya geçiyorum. Bir erkeğe baktığında gerçekten ne görüyorsun?
Etten kemikten cinsiyeti erkek olan, benden daha farklı olarak cinsiyeti erkek olan bir varlık görüyorum yani.
Bizim gibi. Bence bunu cevaplayan bir kadına baktığında şey başka şeyler görüyor.
Yemin ederim aynı şey diyecektim. Yo, biz öyle görmüyoruz. Yo, aynı değil, no.
Tamam, diğer soruya geçiyorum. Erkek egemenliği altında yönetilen bir dünyanın parçası olmak konusunda ne düşünüyorsun?
Çok zor.
Gerçekten çok zor.
Çok zor. Kesinlikle ben bir şeye katılıyorum. Kadınlar yönetseydi çok daha farklı olurdu ülkeleri.
Kesinlikle.
Dünyayı.
Ve yönetilen kadınların yönettiği bazı ülkeler var değil mi? Oralar çok güzelmiş.
Evet.
Ve haftanın evet kadınlara izinler veriliyormuş.
Çok başarılı kadınlarımız var.
Kadınlar yine erkekler gibi çok çalışmıyormuş.
Hı hı.
Onların da izin günleri varmış falan. Bence çok daha güzel olurdu.
Yani şöyle. Şimdi erkeklerin kadınlara oranla daha güçlü varlıklar olduğunu kesinlikle yadsıyamayız.
Hı hı. Doğru.
O konularda gerçekten hani kadın erkek eşit midir olaylarında eşit olmadığımız çok fazla durum var.
Hı hı.
Ve bence erkeklerin eğer gücünden yararlanılabiliyorsa maksimum düzeyde yararlanılmalı. Yani bu konuda kadın erkek eşit değil bence. Hiç de yanlış bir şey de olduğunu düşünmüyorum kadınların erkeklerden daha az çalışmasını.
Hı.
Elinden geldiğince bir kadın eğer ekonomiye destek olabiliyorsa, ülkenin ekonomisine, bence bundan daha güzel bir şey olamaz.
Yani bu soruları soran hep kro erkekler. O ne diyordan çıktım bu arada. Onları cevaplamanın bir anlamı yok.
Ya bence gereksiz zaten.
Bir tane de yine bir öküz arkadaşımız sormuş. <laughs> Para neden sizin için bu kadar önemli?
Para erkekler için daha önemli arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten.
Bak gerçekten bu var. Ben çok erkek gördüm. İyi durumda olmayan kadınları bayağı kırarak yok sayan bir sürü erkek tanıdım.
Evet.
Kadının durumuna göre nasıl yavşadığını, nasıl geri çekildiğini falan gözlerimle çok gördüm. Ve lüks yaşantı, araba. Şimdi kadınların böyle kıyasladığın zaman arabam olsun, işte lüks teknolojik aletlerim olsun, laptop, bilgisayar bilmem ne.
Evet.
Bunu genelde erkekler istiyor. Kendinizi kandırmayın. Çoğu arkadaşım lüks yaşamaya çalışıyor.
Evet.
Ailesine borç aldırıyor. Erkek arkadaşlarımdan bahsediyorum. Yok bilgisayar dizmesi, yok araba alması. Tabii ki de bunlar birer ihtiyaç.
Kesinlikle. Kadınlar da isteyebilir.
Kadınlar da gayet isteyebilir, isteyen bir sürü kadın var. Ama erkekler lüks yaşantıya çok fazla daha düşkün. Yani bunu hiçbir şekilde kadınların şeyine yormayın. Kadınlar evet alışveriş yapmayı seviyorlar vesaire ama yani bir kadını sen bir makyaj eşyasıyla, bir kıyafetle de çok fazla aşırı aşırı mutlu edebilirsin. Ama erkekler basit şeylerle mutlu olmuyorlar. Çoğu erkek mutlu olmuyor. Hı.
Bir diğer soruya geçiyorum. Hani önemli olan iç güzellikti? Ya buna ben cevap vermek istiyorum. Hoş ya. Ya tabii ki de biz daha çok önem veriyoruz iç güzelliğe.
Bir kere erkekler aşırı aşırı görsel varlıklardır.
Evet.
Kadınlar o kadar fazla dikkat etmezler.
Şekil A1. Ben.
Çoğu kadın erkeklere nazaran dış güzelliğe o kadar çok dikkat etmiyor arkadaşlar.
Evet.
Sizde bu özellik var. İlk önce göze hitap etmeli. Bir erkek bir şeyi beğenmesi için öncelikle gözüne hitap etmesi gerekir. Bu kadınlar için de geçerli, her şey için de geçerli.
Hı hı.
Gözüne hitap etmediği hiçbir şeyin içini sorgulamaz erkekler.
Ama biz öyle değiliz ya. En azından ben öyle değilim. Ben bir insanla tanışırım. Tipine göre değil. Erkekler tipi güzel değilse konuşmuyorlar bile.
Aynen öyle.
Geçen konuşanlarda bir kız izledim. Kız fake hesap, yani kendi hesabını kullanıyor. Shop yapıyor resimlerini. Sonra erkekle buluştuğunda da çocuk işte kötü davranıyor. Kız hafif kilolu. Otur falan diyor. Kız da yanında bir kız arkadaşını getirmiş manken gibi. Neymiş efendim, onunla konuşmaya başlamışlar. Şu an o kızla sevgiliymiş. Hoş yani.
Çok ayıp.
Çok saygısızlar.
O kız için de çok üzücü bir şey.
Ve bu ülkenin bence Türkiye'de ben kimle denk geldiysem böyle yapıyorlar. Meslek var.
Bunu yapan kadınlar yok mu? Var. Ama gerçekten
Hayır Cansu, genelde çok güzel kadınların yanında tövbe estağfurullah yani.
az önce dedim ya hani ben hani çok yakışıklı olmamasına dikkat ediyoruz. Yani çok yakışıklı olmasına gerek yok diyen bir sürü kadın var.
Evet.
Yeter ki işte beni anlasın. İşte karizmatik olması.
Biraz parası olsun.
<laughs> Ya para herkes için önemli. Herkes için para çok önemli. Ama şöyle, sen bir erkekten normalden daha fazlasını isteyemezsin. Yani senin durumun eğer 2 ise erkekten 10 bekleyemezsin.
Hı hı. Evet, o kötü.
2 bekleyebilirsin, 3 bekleyebilirsin, 4 bekleyebilirsin ama 10 bekleyemezsin.
Doğru.
Sen çalışıyorsundur, erkek arkadaşın sevgilin de çalışıyordur. Orta yol bulunur. Geçinebiliyorsundur yani, ondan bahsediyorum. Önemli olan geçinebilmek. Yani gerçekten para öncelikle asla olmamalı bence.
Hı hı. Diğer soruya geçeyim. Ve ben bu soruya yine gıcık oldum. Yani bu ruh hastasına yine gıcık oldum.
Ruh hastası.
<laughs> Erkek arkadaşınıza söylediğiniz şeyler neden içinizden gelenler değil de 4-5 kız arkadaşınızla ortak kararınız oluyor?
Ya bence bu erkekler bir şeylerden çok canları yanmış.
Hayır, bırak onu. Kendileri böyle yapıyor.
Tabii ki de öyle bir şey yok. Yani evet, arkadaşlarımızdan fikir almış olduğumuz zamanlar vardı ama bunlar lisede kaldı.
Evet. Hayır Cansu, bak şu an ne var biliyor musun? En azından benim gözlemlediğim kadarıyla. Genelde kadınlar bir danışıyorlar, fikir alıyorlar ama yine bildiklerini okuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama erkekler danışıyorlar ve bizzat aynı şeyi yazıyorlar. <laughs> Bu arada ben bu soruları düşündüm. İlk başta hani içeriği düşünüyordum. Sorulara girdim. Şu an girdim. Önceden görmedim hiçbirisini. Bütün sayfalara tek tek girdim çıktım. O yüzden
Ellerine sağlık.
afiyet olsun. Ben yapmadım ama
Kendi ısmarladı. Kesene bereket.
Cansu'nun parasıyla aldık bu arada.
Hayır canım, sen ısmarladın.
<laughs> Senin paranla aldık.
<gasps> Ben de ısmarladım.
Sence ben niye bu kadar rahatım?
Neyse, ellerime sağlık benim o zaman. Kesime bereket. Olsun neyse. En azından yardımcı oluyorsun bana. Seni seviyorlar.
Ya sağ olsunlar. Ben de çok seviyorum. Yorumları okuyorum falan, çok mutlu oluyorum.
Ben de çok mutlu oluyorum.
İnşallah bir gün ben de ekranların karşısına çıkarım. <laughs> Ekranlara.
Yani ekranların karşısına çıkmasını çok istiyorum. Kendisi için sevineceğim. Çünkü yani normalden daha fazla şey yapabilecekken yapamıyoruz. Bu beni çok üzüyor. İnşallah en kısa zamanda kameralar karşısına çıkarsın.
İnşallah.
Video bu kadardı arkadaşlar. Destek olduğunuz için, abone olduğunuz için, yorumlar için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay desene.
Görüşürüz.
<laughs> Hep aynı şey.